Elazığ Defterdarlığı Eski Muhasebe Müdürü Naim Adır'ın annesi Pamuk Adır hayatını kaybetti. Elazığ Defterdarlığı Eski Muhasebe Müdürü Naim Adır'ın annesi Pamuk Adır 83 yaşında vefat etti.
Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz?
Merhume Adır için Veysel Karani Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılındı. Cenaze törenine Elazığ Defterdar Erdoğan Yıldıraner, defterdarlık çalışanları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için, merhumenin ruhu için El Fatiha.
Cenaze namazının ardından merhume Adır, Ulukent Mezarlığı'na defnedildi. Adır ailesi taziyeleri Veysel Karani Camii taziye evinde kabul ediyor. Televizyonumuz olarak merhumeye Allah'tan rahmet, Adır ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz.